Evet, şuraya bakar mısınız? Meyvesi üzerinde yeniden çiçek açmış. Bu turunçgiller. Turuncu ağacı. Görüyor musunuz? Meyvesi üzerine ne güzel mis gibi daha taptazecik duruyor. Sanki yeni oluşmuş gibi. Yeniden çiçekler oluşmuş. Bu mis gibi kokuyor. Nasıl kokuyor? Bir görseniz. Mis gibi sanki her yer parfüm olmuş. Parfüm, parfüm kokusu yayılıyor. Akşam rüzgar durduğunda akşama doğru bir koku, bir koku valla insan mest ediyor insanı. Hiçbir mağazada, hiçbir şeyde böyle bir mis gibi bir parfüm satılmamıştır yani. Harika bir koku. Şunu görüyor musunuz? Şunun güzelliğini gör, şu çiçeğin güzelliğine bakar mısınız Allah aşkına? Meyvelerin çiçekleri çok süper, harika, güzel oluyor. Çok güzel oluyor meyvelerin çiçekleri, rengarenk. Mesela şeftalinin çiçeğine bayılıyorum. Mesela nar çiçeği. Her meyvanın çiçeği farklı renk, farklı güzellikte. Çok harika bir güzelliği var meyve çiçeklerinin. Allah'ım meyveleri de öyle lezzetli oluyor. Şu, şu çiçeği görüyor musunuz? Ortasından böyle sanki başka bir çiçek daha açıyor. Harika bir şey. Çok güzel. Mis gibi kokuyor. Ay bir görseniz var ya. Şimdi size gelmiştir. Buram buram kokusu gelmiştir size şimdi. Harika bir koku. Böyle bir koku olamaz. Meyvesi üzerinde, daha meyvesi üzerinde yeni meyve oluşturmaya başladı. Meyve, turunçlar, turunçlar bayağı küçük küçük oluşuyor. Daha üzerinde turunçlar duruyor. Mesela portakal da aynı şekilde. Harika, bu çok güzel bir şey ya. Bunu anlatamam size. Gelmiştir sizlere kokusu. Oh, mis gibi kokuyor. Evet. Şu güzelliğe bak. Çok güzel. Daha önceden böyle şey, çok portakal bahçesi vardı burada. Akşamüstü böyle rüzgar durunca bir parfüm kokusu sarardı her yeri. Bütün mahalle, kaç mahalle böyle misler gibi koku yayılırdı akşam vakti. Şimdi tabii ki böyle e, azar azar kaldı tek tük yolların kenarlarında, bahçelerde, sitelerin içerilerinde kalan ağaçlar. Ama eskiden bu bizim olduğumuz, bulunduğumuz yerin bu arka taraflar portakal bahçesiydi hep. Bunlar çiçek açınca rüzgar gün ortası fazla gelmezdi. Rüzgar, denizden rüzgar esince dağa doğru giderdi kokular. Akşama doğru kokuyorlar daha çok. Rüzgar durunca böyle Allah'ım anlatılmaz yani, yaşanır anca. Çok özlüyorum o günleri, mis gibi kokardı. Şimdi İşte böyle yanına gidersen anca oradan, yani yanında yakınında bulunursan bir cecik ağacın kokusunu alabiliyorsun. Buna da şükür, hamdolsun Rabbime. Çok şükürler olsun Rabbime. Binlerce şükürler olsun. Evet arkadaşlar, bahçesi olan bahçelerine diksin. Hem mis gibi bu güzelliği yaşa, hem meyvasından faydalan. Mesela turunçlardan turunç reçeli yapıyorsun, portakalı yiyorsun, mandalinasını yiyorsun. Yeşilliğinin altında oturuyorsun, çayını içiyorsun. Bahçelere dikmek lazım böyle. Mesela sen yemesen bile bir yerde börtü böcek yer, çoluk çocuk yer. Bu mor salkım, sarmaşık mor salkım çiçeği çok güzel açmaya başladılar. Daha tam açmamış. Burada az var. Arka sokaklarda böyle püskül püskül açıyorlar. Bu yolun üzerindeydi, böyle bunu çektim sizler için. Çok seviyorum bunu. Bunu dalı tutuyor ama şey, bunu işte on ikinci ay Şubat'ta falan e, bunun dalını toprağa sokacaksın. Dalı daldan tutuyor, bu dalı tutuyor. Kökleniyor yani bunun dalı. E, köklendirmek isteyen bunun dalını Şubat'ta on iki birinci ay birinci ayın ortalarından Şubat Mart'a kadar bunun dalını dikeceğim bu çiçeği durmadan, e, yaprakları oluşmadan e, o zaman güzel, Şubat'ta falan güzel tutar. Mesela soğuk iklimlerde olanlar e, gölgeye alacağım. E, fazla soğuk almaması için, köklenmesi için. İşte böyle çok süper, çok harika bir çiçek bu yani, anlatılmaz. Bu şey avokado çiçeği. Avokadonun çiçeğini görüyor musunuz? Allah'ım ne kadar güzel çiçekleri var. Tam açmamış ama daha böyle tomurcuk halindeler. Bak şimdi bu tam, aç, tam açınca böyle çok güzel bir e, çiçeği var. Bu avokado çiçeği bunlar. Görüyor musunuz nasıl salkım salkım doldu. Dolmuş dalları. Bizim bahçede de var da şey, o hiç avokado vermiyor. Bu, bunun üstünde oluyor. Bunlar şey olacakmış böyle <clears throat> tek başında olmuyormuş bu çift. Çift olacaklarmış.